İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için aldın aldın ürünlerin indirimli halini göstermek istedim sizlere. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Evet, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle Akpınar markasının sürülebilir beyaz peyniri var. Bunlar 180 gramlık, fiyatı ise 10 liradan 8 liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle lavaş geri cheddar peynirleri var. Bunlar da 200 gramlık aldın aldın ürünlerinde 30 lira. Bakalım şöyle Tek Süt markasının mozzarella peyniri var. Bunlar da 200 gramlık, fiyatı ise 25 lira. Sütaş markasının şöyle tereyağları var. Bunların da fiyatları bakalım ne kadarmış şuradan. Fiyatı ise 41 lira. Evet, burada ise Tahsindaroğlu'nun şöyle kırık peynirleri var. Bunlar da 400 gramlık, fiyatları ise 22 lira. Sek markasının şöyle dilimli tost peynirleri var. Bunlar 250 gramlık. Fiyatları ise 33 liradan 28 liraya düşmüş. Ekici markasının şöyle tel peynirleri var. Bunlar da 200 gramlık. Fiyatları ise 30 lira. Evet, burada ise Ezine markasının şöyle Tahsindaroğlu dil peynirleri var. Bunların da fiyatları ne kadarmış? 200 gramlık fiyatı 30 liradan 24 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Böyle indirimli ürünler. Yine böyle Torku markasının şöyle süzme peyniri var. Bunlar da 300 450 gramlık şöyle süzme peynirleri. Bunların da fiyatları 35 lira. Yelken markasının şöyle klasik peyniri var. Bunlar da 525 gramlık şöyle peynirler. Bunların da fiyatları 45 lira. Evet, burada ise böyle sürülebilir Pınar markasının sürülebilir beyaz peyniri var. Bu avantajlı paket 350 gramlık. Fiyatı ise 28 lira. Şöyle sizlere göstereyim. Burada ise böyle beyaz Pınar markasının şöyle labne peyniri var. Bu da 750 gramlık avantajlı paketi, fiyatı ise 50 lira. Burada ise şöyle Tek Süt markasının şöyle tost peynirleri var. Bunlar da 600 gramlık, fiyatı ise 68 lira. Tek Süt dil peyniri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar 200 gramlık. Fiyatları ise 30 liradan 26 liraya düşmüş. Burada ise şöyle Tek Süt markasının tost peynirleri var. Bunlar dilimli böyle 200 gramlık. Fiyatları ise 25 lira.
Burada ise şöyle göstereyim. Kebir markasının tam yağlı tel peyniri var. Bunlar da 250 gramlık böyle peynirler. Fiyatı 30 liradan 28 liraya düşmüş. Kebir markasının şöyle kuymak peyniri var. Bunlar da böyle 500 gramlık. Fiyatları ise 45 liradan 40 liraya düşmüş. Yine böyle Kebir markasının dil peynirleri var. Bunlar da ne kadarmış? 250 gramlık. Fiyatı ise 25 liradan 21 liraya düşmüş. Kaanlar Light kaşar peyniri var. Bunlar da 250 gram. Fiyatı ise 29 liradan 26 liraya düşmüş. Murat Bey misko peynirler var. Bunlar da şöyle sizlere bir göstereyim. Bunlar da böyle 200 gramlık peynirler. Fiyatları ise 34 liradan 26 liraya düşmüş. Burada ise Sütaş markasının krem peynirleri var. Bunlar da 400 gramlık, fiyatı ise 25 liradan 22 liraya düşmüş. Kiri markasının şöyle beyaz peynirleri var. Şöyle sürülebilir beyaz peynirler. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatı 15 liradan 12 liraya düşmüş. Yine böyle Kaanlar markasının kahvaltılık beyaz peyniri var. Bunun da fiyatı 26 liradan 22 liraya düşmüş. Evet, burada ise Teremya markasının şöyle margarinleri var. Bunlar da 250 gramlık, fiyatı 12 lira 45 kuruştan 11 liraya düşmüş. Burada ise Sütaş markasının tereyağları var. Bunlar da 350 gramlık, fiyatları ise 41 lira. Burada ise Yayla markasının şöyle margarinleri var. Bunlar 500 gramlık, fiyatları ise 18 lira. Evet, burada ise Dimes karışık meyve suyu var. Bu da 1 litrelik, fiyatı ise 20 lira. Sek böyle protein Hindistan cevizli sütleri var. Fiyatı 15 liradan 10 lira. Burada ise Sek markasının şöyle latte sütleri var. Bunlar da 11 liradan 8 liraya düşmüş. Burada ise Pınar markasının protein sütleri var. Fiyatı 15 liradan 9 lira, 10 liraya düşmüş. Milk'ten şöyle çikolatalı labne peyniri var. Bunlar da 14 lira. Burada ise şöyle mezet var. Şöyle sos karma mezeler. Bunlar da fiyatı 18 lira 50 kuruş. CP markasının şöyle pirinç lokumları var. Bunlar da 22 liradan 15 lira 50 kuruşa düşmüş. Yine böyle yoğurt var. Onlar da şu anda indirimde. Fiyatları 75 76 liradan 65 liraya düşmüş. Bunlar 5 kiloluk yoğurtlar. Evet, burada ise Ekici markasının tulum peynirleri var. Bunlar 300 gramlık, fiyatı 34 lira 50 kuruş. Burada ise Ekici hellim peynirleri var. Fiyatı ise 20 lira. Yine Yelken markasının inek gurme peynirleri var. Bunların da fiyatları 16 lira. Evet, burada ise Altın Altın ürünlerin şöyle mayonezleri var. Bunlar da 550 gramlık mayonezler. Fiyatları ise ne kadarmış bakalım.
Fiyatlarını göremedim arkadaşlar. Fiyatları 23 lira bir fiyatı var. Burada ise Burcu markasının şöyle mayonezleri var. Bunlar da tatlı mayonezler. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Burada ise Burcu markasının ketçapları var. Bunlar da fiyatları 20 lira. Yine böyle Burcu markasının barbekü sosları var. Sarımsaklı böyle karışık. Fiyatları ise 13 lira. Evet, burada ise şöyle torku kurabiye orman meyveleri var. Bunlar da üçlü satılıyor. Fiyatı ise 10 lira. Evet, burada ise İkbal. Size göstereyim. Bunlar da şöyle kekler var. Kekler. Bunların da fiyatları ne kadarmış? Fiyatlarını göremedim arkadaşlar ama böyle sizlere göstermek istedim. Burada ise hanım eller böyle kurabiye, un kurabiyeleri. Bunlar da şu anda fiyatı 8 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Torku markasının, pardon şuymuş. Evet, Torku markasının şöyle gofretleri var. Fındıklı, karamelli gofretler, fiyatları ise 7 lira. Evet, burada ise Eti Karam gurme var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Aldın aldın ürünlerinde 12 liraya geliyor. Bilginiz olsun. Evet, burada ise aldın aldın ürünlerinde balzamik sirkesi var. Şöyle göstereyim. Bunlar 500 gramlık balzamik sirkeler. Fiyatlarına da bakalım. Fiyatı ise 7 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle Tariş markasının şöyle nar ekşileri var. Bunların da fiyatları 6 lira 25 kuruş. Kalın başka böyle karabiber var. Tane karabiber. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle bahçeden kuşburnu marmelatları var. Bunlar 770 gramlık. Fiyatları ise 20 liradan 15 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Tariş markasının dut pekmezi var. Şöyle hurma ve dut pekmezi. Şöyle göstereyim bunları da. Fiyatları ise 20 liraya düşmüş. Burada ise Nuspo markasının şöyle kakaolu bademli çikolataları var. Şöyle farklı farklı olanları var. Fındıklı. Bunların da fiyatları 15 lira. Burada ise Aldiva markasının şöyle fındıklı kreması var. Bunun da fiyatı 17 lira. Evet, burada ise paylaş Ülker Taç var. Krakerler. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 8 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Aldın aldın ürünlerinde yumuşak şeker haribolar var. Bunun da fiyatı 15 lira.
Yine böyle dan kekler var. Şöyle küçük küçük kekler. Bunların da fiyatları 9 lira. Hanımeli böyle tereyağlı kurabiyeler var. Fiyatı 8 7 lira 45 kuruş. Burada ise şöyle eti portakallı bisküviler var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 9 lira. Ülker şöyle gofretler var. Üçlü olarak fiyatı ise 9 lira. Burada ise şöyle Milka kurabiye, damla çikolatalı kurabiyeler var. Bunların da fiyatları 20 lira. Evet, burada ise kurabiye Bifa markası şöyle kurabiye damla çikolataları var. Fiyatları ise 2,5 lira. Burada ise böyle mozaik olanı var. Bu da fiyatı aynı şekilde 2,5 lira. Burada ise böyle boncuk kek ballı vanilyalı var. Bunun da fiyatı 2,75. Saklıköy böyle bisküvileri var. Bunların da fiyatları 4 lira. Evet, burada ise rondo var. Şöyle göstereyim sizlere. Ülker rondo bisküvi. Bunlar çilekli. Bunların da şu anda fiyatı 22 lira. Burada ise Torku markasının bisküvili kremalı bisküvileri var. Fiyatları ise 15 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.